Bugün konuğumuz iki bin on yedi model Renault Captur. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linki kullanıp Otoshops internet sitesine girmek, Kartal Şubesi'nin stoklarına bakmak ve merak ettiğiniz araç ya da araçlar varsa yoruma yazmak. Ben de eğer müsait olsa o araçları tabii ki sizin için anlatmayı çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak Renault Captur'un ilk nesli var yanımızda. Makyajlı bir versiyon, hatta makyajların ilk örneklerinden bir tanesi bu yanımızdaki otomobil. Çünkü tam olarak iki bin on yedi yılında makyajlandı. iki bin on üçte ilk defa üretilmeye başladı Renault Captur. Captur'la birlikte Renault aslına bakarsanız diğerlerinden biraz daha erken bir şekilde B S U V pazarına girmiş oldu ve gerçekten de güçlü bir şekilde. Gerçekten de bugün de pek çok B S U V'un yapmaya çalıştığı şekilde daha bir nesil öncesinden bu pazara giriş yapmıştı Renault. Renault için de önemli bir başarıdır. Belki de Nissan'dan aldığı etkileşimle birlikte S U V pazarının ne kadar büyüyeceğini görmüş bir markadır sonuç itibariyle Renault. Ve Renault'un zaten çok güçlü olduğu van potansiyeliyle ya da van kullanışlığıyla S U V karakterinde birleştirmiş ilk modellerden bir tanesidir Renault Captur. Mesela kızaklı arka koltuklarla birlikte gelir bu otomobil. Böylece de kullanışlık açısından biraz daha farklı olabiliyordu sınıfın geri kalanından. Renault Captur Clio dört altyapısı üzerinde yükselen bir otomobil ve ilginçtir. İkinci bir Renault Captur daha var. Bazı pazarlarda yine normal bizim bildiğimiz Captur adıyla pazarlandı. Bazı bölgelerde ise K harfiyle yazılmış bir şekilde Captur adıyla yine pazarlandı bu otomobil. Daha farklı bir altyapıya sahip. Sadece görüntüsü ve ismi aslına bakarsanız bu yanındaki otomobili andırıyor. Onun dışında daha büyük bir otomobil, daha farklı bir altyapı üzerinde yükselen bir otomobil. Mesela Rusya pazarında yine bu şekilde pazarlandı Renault Captur. Böyle de ilginç bir özelliği vardır ya da e, uzak doğu pazarlarında da yine farklı şekillerde pazarlanmış bir otomobildir. Bu yanımızdaki global versiyon tabii ki ve bugün size bu otomobille ilgili bütün detayları anlatacağım. Bir Renault Captur satın almayı planlıyorsanız bilmeniz gereken şey, biraz önce de söylediğim gibi Clio dört altyapısı üzerinde yükseliyor bu otomobil. Pek çok bileşeni farklı otomobilleri tabii ki Clio dört ile Renault Captur'un. Captur'un kendine özgü parçaları var ama mesela motor, şanzıman ikilisi gibi konularda Clio ile birebir aynı bu otomobilde. Bu da ne demektir? Clio dört malumunuz yerli üretim bir araç ve parkımızda da oldukça sıklıkla bulunan bir model. Yani parçalarını bulmak çok da zor olmayacaktır ya da motorundan, şanzımandan anlayanı bulmak çok da zor olmayacaktır. Bu otomobilin Renault'un yaygın servis ve güçlü yedek parça ağında düşünecek olursanız bu otomobili kullanmak da o kadar zor olmayacaktır. İkinci elde ilginç bir seçenek olacaktır sizin için. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hava çok soğuk zaten. Hemen Captur'un direksiyonuna geçeyim. Neler var neler yok size anlatayım. Şimdi Renault Captur'un direksiyonundayız. Arkadan öne doğru hemen konuları anlatayım size. Zaten bu arada Renault Captur'un detaylı bir incelemesi de var. Hatta aynı motor şanzıman seçeneğiyle ama güncellemekte de fayda var belki de. Hem de bir ikinci el araçta da e, anlatacak şeyler illaki bulunur. Arkadan öne doğru konulara başlayalım. dört yüz elli beş litre bu otomobilin bagaj hacmi. Küçük sınıfta bir e, S U V için gayet güzel bir değer. Bugün için bile gayet güzel bir değer. Tabii ki kızaklı arka koltuklar sayesinde başta da söylediğim gibi geliyor bu değer. Kızaklar öndeyken, yani arka koltukta diz mesafesi oldukça azalmışken bu değer elde ediliyor. Yine de geriye kalan Koltuklar arka konumdayken üç yüz seksen dört yüz litre civarında bir bagaj hacmi olduğu tahmin edilebilir herhalde. E, o bagaj hacmi de gayet yeterli. Değişken bir zeminle birlikte geliyor. iki bin on üçten bahsediyoruz bu otomobilin e, tanıtıldığı zaman. iki bin on üçten bahsediyoruz. O dönemlerde bu sınıfta değişken zemin çok öyle sıklıkla bulunan bir donanım değil. Daha doğrusu vanlarda vesairelerde bulunuyordu. Bazı küçük sınıf hatchbacklerde de bulunuyordu ama yoğunlukla pazarda karşılaştığımız bir e, donanım değildi. Değişken zemin, bagajı ikiye bölen bir zemin. Bu zemini isterseniz üste konumlandırıyorsunuz. Yükleme eşiğiyle zemin arasını tamamen düzleyebiliyorsunuz. Koltuk sırtlıklarını asimetrik olarak katladığınızda yine e, basamaksız bir zemin elde edebiliyorsunuz. Ya da altta konumlandırıp bagaj hacmini tek, tek bagaj hacmini tek parça olarak kullanabiliyorsunuz. Havuzun arka duvarı da yok. Yani kızakları e, kızaklarla koltuğu öne ittiğinizde, bu arada kızaklar diyorum ama koltuk tek parça olarak hareket ediyor. Arka koltuk e, sırtlıkları asimetrik olarak katlansa da asimetrik olarak hareket etmiyor. Yani değişkenlik orada biraz sınırlı. Tek parça olarak hareket ediyor ve koltuğu öne ittiğinizde de havuzu tek parça olarak yine kullanabiliyorsunuz. Bagaj hacminin tamamını e, tek hamlede kullanabiliyorsunuz. Son olarak da değişken zemin isterseniz orta konumda tutup bagajı çapraz olarak da ikiye ayırabiliyorsunuz. Biraz daha farklı bir kullanım alanı sağlayabilecektir size. Arka koltuklar yaşam alanı ortalama seviyelerde, diz mesafesi, baş mesafesi makul, makul diyebiliriz. Ee, kızaklar asimetrik olmadığı için bagajı genişletmek isterseniz arka koltukta bir yetişkinin seyahat etmesi bayağı zorlaşacaktır. Ama sonuçta kızakları en önde veya en arka tutmanız gerekmiyor. Arada bir yerlerde de tutabilirsiniz. Yani biraz bagajdan kazanıp biraz diz mesafesinden çalabilirsiniz. Ee, arka koltuklar için orta bölümde küçük bir saklama alanı var. Orada bir çakmak soketi bulunuyor. Bu da güzel bir özellik olacaktır e, şarj ihtiyaçları için. Ön koltukların sırtlığında cepler bulunmuyor. Bunun yerine garip kayışlar var. Onlar çok kullanışlı olmayacaktır tabii. Ufak tefek eşyaları özellikle orada tutmanız mümkün olmayacaktır. Captur'un birazcık farklı olma iddiası vardı ya da Captur'la Renault'un biraz daha farklı olma iddiası vardı. Fransızların böyle durumları malumunuz vardır hep. E, Captur'da da bu vardı. İlk tanıtıldığında ilginç bazı özellikler böyle e, göze batıyordu. O lastikler de onlardan bir tanesi. Hatta mesela makyaj öncesinde koltukların kılıfları da çıkartılabiliyordu. Fermuarlı kılıfları vardı. Onlar da çıkartılabiliyordu. Bu farklı Fransız özelliklerinin bir kısmı makyajla birlikte törpülendi. Ön tarafa geçtiğimizde kokpit gördüğünüz gibi Clio dörtten bayağı bir farklı kokpit. E, kalite algısı konusunda çok farklı değil bu arada ama tasarım olarak daha farklı bir kokpitten bahsediyoruz. Clio dört tanıtıldığında, yani bir önceki Clio nesli tanıtıldığında büyük ekranları hayatımıza sokmuştu aslına bakarsanız. Daha demokratik bir hale getirmişti diyelim. Daha ulaşılabilir bir hale getirmişti. Büyük dokunmatik ekranlar kullanılıyordu ama mesela küçük sınıfta bulmak o kadar mümkün değildi. Kokpitine de aslına bakarsanız damga vuruyordu bu e, büyük dokunmatik ekran. Captur'da da donanıma bağlı olarak bu ekran yine sunulanlar arasında. Bunun dışında mesela gösterge tablosunu doğrudan Clio'dan alıyor. Captur'da ortada dijital bir hız göstergesi var. Yanında da analog göstergeler var. Bu analog göstergelerin simgeleri oldukça büyük. Çok rahat takip ediliyor. Hatta yakıt göstergesinden litre litre takip edebilirsiniz. İbrenin hareketini, o kadar iri bir yakıt göstergesi var.
Diğer konulara geçelim. Çok da kullanışlı bir kokpittir aslına bakarsanız. Mesela kapı iç cebi çok büyük değil. Ee, günümüz standartlarına göre çok büyük değil ama o zamanlar böyle kapı iç cepleri sık görülüyordu. Fazla geniş değil. Genişliği biraz daha iyi olsa aslında uzunluğu makul. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı bulunuyor. Burada bir çakmak soketi bulunuyor. Aracın tek U S B portu bu arada e, bilgi eğlence sisteminin üstünde bulunuyor. Buradan telefonunuzu vesairenizi bağlayabiliyorsunuz ya da telefonunuzu şarj edebiliyordunuz. Ya da e, dış kaynaktan müzik mesela dinleyebiliyordunuz bu U S B portuna bağlayarak ama Apple CarPlay vesaire tabi o zamanlar yoktu. E, vites kolunun arkasında ufak tefek saklama alanları var. Pek de kullanışlı değil bunlar. Mesela bardaklıklar var ama o kadar geride ki oradan oraya koyduğunuz bir şeyi sürüş sırasında almanız çok zor olacaktır. Hele bu araç gibi kol dayanağı olan versiyonlarda bu biraz daha zorlaşıyor. Kokpitin üstünde güzel bir saklama alanı var burada ve çok da kocaman bir torpido gözü var. Torpido gözü çekmece gibi açılıyor, yani geriye doğru açılıyor. Eğer sağ koltukta birisi oturmuyorsa kullanımı oldukça rahat. Sağ koltukta biri oturuyorsa torpido gözündeki bir eşyayı almanız neredeyse imkansız hale geliyor, ayaklarına çarpacağı için doğal olarak. Bu da bir Fransız özelliği aslına bakarsanız, tabii Fransızların farklı yaklaşımlarından bir tanesi. Öyle tercih edilmiş o zamanlar. Kullanımı dediğim gibi eğer yanında bir yolcu yoksa oldukça rahat. Bütün torpido gözünü çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen diğer konulara geçelim. Sürüş bölümüne geçelim. Çok geniş bir ürün yelpazesiyle birlikte satıldı Renault Captur. Makyaj öncesinde de makyaj sonrasında da ve dönemsel olarak bunlar da değişti. Mesela sıfır nokta dokuz litrelik benzinli motoru bulabiliyordunuz Captur'un kaputu altında manuel şanzımanla birlikte. bir nokta iki litrelik turbo beslemeli benzinli motoru bulabiliyordunuz ve bir buçuk litrelik dizel motoru da yine bulabiliyordunuz. Burada bu araçta bir buçuk litrelik dizel motor var. E D C şanzımanla birlikte altı vitesli E D C şanzıman, kuru kavramalı şanzıman bu. doksan beygir güç, iki yüz yirmi Newton metre tork üretiyor bu motor. Captur'un kaputu altında. Bu motorun da farklı güç seviyesinde versiyonları vardı. Her modelde de, e, buna göre bir dağılım vardı. Küçük sınıfa ait olanlarda doksan beygirlik versiyon kullanılmıştı. Bu motorla ilgili zaten herhalde bilginiz vardır. Çok başarılı bir motordur. bir buçuk litrelik D C I motor. E, esnekliği çok iyidir. Torkunu devir bandına gerçekten çok güzel, çok başarılı bir şekilde dağıtır. Emisyon normlarına göre arada ufak tefek, e, dalgalanmalar oldu bu esnekliğinde motorun ama buradaki güzel versiyonlardan bir tanesi alt devirden itibaren yeterince güzel çekiş üretiyor. E D C şanzımanla motorun uyumu gayet iyi. Şanzıman hızlı vites değiştiriyor. Çoğunlukla, e, şaşırmıyor ya da bocalamıyor, bocalamıyor vites değişimleri arasında. İlk kavraması gayet güzeldir. Eğer kavrama iyi durumdaysa tabii ki bu konuda da çift kavramalı şanzımanlar hayatınıza uygun olmalı. Ee, ona bakmanız lazım mutlaka. Onunla ilgili bir videom var. Belki onu izlersiniz. E D C şanzıman, Renault'un E D C şanzımanı yine Renault'un her zaman gücünden tabii ki faydalanıyor. Sonuçta bu şanzıman Çok fazla sayıda araç tarafından kullanılıyor Türkiye'deki yollarda. Yani parçalarını bulmanız yine bir şekilde, e, temin etmeniz o kadar da zor olmayacaktır. Bakımını yaptırmanız masraflı olacaktır tabii ki. Normal bir manuel şanzıman kavramasını değiştirmekten biraz da daha pahalı olacaktır. Biraz diye abartmayayım. Daha pahalı olacaktır tabii ki ama bunu da göze almanız lazım. Bu şanzımanın verimliliğini kullanmak istiyorsanız. O konuya da geçelim hemen. Yakıt tüketimi. bir buçuk litre D C I motor en önemli avantajıdır. Düşük yakıt tüketimi. Burada bu küçük sınıf üyelerinde de bunu en net haliyle, e, görebiliyorsunuz. Mesela hemen bu araçtan örnek vereyim size. yirmi kilometre saatlik ortalama hızla son dört bin küsür kilometrede yakıt tüketimi altı nokta iki litre, yüz kilometrede bayağı sıkışık trafikte kalmış, e, otomobil. Ona rağmen altı nokta iki litrelik tüketim elde edilmiş. Gayet iyi bir değer. otuz iki otuz üç kilometre saatlik, e, ortalama hızlarla beş nokta altı beş nokta yedi litre gibi tüketimler elde edebilirsiniz bu araçta. Şehir dışına çıktığınızda eğer sakin kalabilirseniz beş litre ve onun altında görebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. dört buçuk litreler çok rahat olacaktır. dört litre civarlarına düşürebilir misiniz? Orada birazcık tabii aracın boş olması lazım. Sizin bayağı bir azmetmiş olmanız lazım. Bunlar gerekli olacaktır. Sonuç itibariyle yürütme maliyetleri açısından çok abartılı rakamların ortaya çıkmaması beklenir böyle bir otomobille birlikte. Yakıt tüketimi onlardan bir tanesi. Renault'un sağlayacağı diğer avantajlarda e, diğeri. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. Önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu. Clio dört sert ayarlanmış bir süspansiyon sistemine sahipti. İlk etapta Captur da ona yakın bir ayarla birlikte geldi. Biraz daha konfor odaklıydı ama yerden yüksek yapısıyla zaten olağan bir sertliği vardı Renault Captur'un da. Makyaj sonrası versiyonlarda bu hal bayağı bir değiştirildi. Konfor konusunda ciddi bir atılım yaptı Renault. Hem Clio dörtte yaptı ama Clio dörtte o kadar belirgin değildi. Captur'da ciddi anlamda belirgin hale geldi. Bu farklılıklar makyaj sonrası versiyonları almanızı tavsiye ederim. Sırf süspansiyon sistemi, süspansiyon sisteminde yapılan iyileştirmeler nedeniyle. E, sonuç itibariyle baktığınızda günümüz ortalamasına göre günümüzdeki sıfır kilometre bir araçtan e, farklı olarak süspansiyon sistemi hala biraz sert ayarlı. Darbeleri sönümlemek konusunda ya da filtrelemek konusunda o kadar başarılı değil. Ama e, iki bin on yedi model bir otomobile göre hiç de kötü değil diyebiliriz. Burada tam bir tabii ki anormal bir zaman farkı yok arada. Bunu da kabul etmek lazım ama ne olursa olsun nesil değişimi var. Nesil değişimlerinde de özellikle süspansiyon sistemleri çok değişiyor. Son dönemde filtreleme konusunda çok başarılı süspansiyon sistemleri artık e, geliştirilmeye başlandı. Bu da sürüşlerde önemli farklılıklar oluşturuyor. E, ses konusunda dizel motorun sesini mesela iç mekandan hep duyabiliyorsunuz. Lastik yuvarlanma gürültülerini çok fazla iç mekana almaz. Tabii ki ikinci el pazarında lastik önemli bir konudur. Otomobilde takılı olan lastikler önemli bir konudur.
E, lastik markasına, modeline göre de farklılıklar olacaktır ama mesela bu araçta e, Continental kış lastikleri var. Bu kış lastiklerine rağmen içeride lastik yuvarlanma gürültüsü duyulmuyor. Bu arada e, lafı geçmişken ikinci el bir otomobil satın alıyorsanız lastiklerin markası, durumu çok değerlidir. Çünkü bir önceki sahibinin o otomobile ne kadar değer verdiğini gösterir. Burada bir önceki sahibi bu otomobil için Continental'in T S sekiz yüz elli lastiklerini almış, paraya kıymış. E, demek ki otomobile değer veren bir kişiymiş diye buradan bir baz en azından yorum çıkartılabilir lastik markasına bakarak. Durumlar böyle. Sanırım anlatmam gereken başka bir konu yoktur Renault Captur'la ilgili olarak. Sonuca bağlayacak olursak Renault Captur için güzel bir aile otomobili. Buradaki gibi nispeten az kilometre yapmış bir örnek bulursanız dizel otomatik satın almak için iyi bir e, seçenektir. Kuvvetle muhtemel. Öyle baktığınızda da değerlendirilebilecek bir otomobil. E, mesela yeni bir aile kuruyorsanız, aileniz yeni kuruluyorsa sizin için çok çok rahat, çok çok değerli bir, e, çok değerli özellikleri olan bir otomobildir Renault Captur. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.